sıfır altıdan herkese esenlikler arkadaşlar. Normalde sıfır altı motovlog otomobil kullanırken görmüyorsunuz tabi ama bu sefer durum farklı. Instagram'dan ve YouTube'dan kanalı takip eden arkadaşlar zaten bileceklerdir. Geçtiğimiz haftalarda Shadowfax ile bir kaza yaptım. Çakarlarım açık. Hava herhangi bir yağmur, sis vesaireye sahip değilken trafikte ilerlerken bir Passatçı kardeşimiz aynasına bakmadan ve sinyal vermeden bizim şeride daldı. Bana çarptı. Ben de gidip öndeki Volvo Jeep'e çarptım. Kaza sonucunda herhangi bir kırık veya kanamalı yara almadım ancak sol kaval kemiğimde bir çatlak oluştu. Kırık değil. Ayrıca sağ kolumda tam biceps, yani pazu denilen kısımda bir problem var. Şimdi o sorunun ben ufak bir kas sorunu olduğunu düşünerekten doktora gitmedim ama iki hafta süresi zarfında da artık geçmediği için doktora gitmek elzem oldu. Şimdi Ankara Söğütözü Koru Hastanesi'ne gidiyorum kolumu göstermek için. Bunun haricinde Shadowfax'te perte çıktı. Ankara'da B M W sahibi motor kullanıcılarının motorlarını götürdüğü Boxer Garaj isimli bir yer var biliyorsunuz. Boxer Garage'a çektik motoru ve yetmiş bin T L civarında, yani artık dolar euro kuru da uçtuğu için o yetmiş bin T L de tabii şu anda geçerli değil. Yani iki hafta önce verilen fiyat buydu. Motorun da ederi zaten yüz kırk yüz elli bin T L civarında. O nedenle şu anda muhtemelen artık seksen beş doksan bin T L civarında bir hasara sahip. Motoru perte çıkarmayı teklif etti sigorta şirketi. Ben de kabul ettim. Şimdi önce size kazanın görüntüsünü video olarak buraya aktarayım arkadaşlar.
Bilmiyorum, şu anda iyiyim. Eli...
Arkadaşım iyi misin?
İyi miyim? Şu anda bir şeyim yok. Biraz ağrımsızım var ama bekleyelim.
Bir ambulans çağıralım mı?
Biraz duralım.
Evet, sakin.
Sakin sakin, yok iyiyim. Ay, ay.
Tamam, motoru şey yapma, kapat.
Bilmiyorum ki.
Sen kendine
Bilmiyorum. <laughs> Yo yo, şu an iyiyim ya. Kıyafetim tam, en azından yara almadım yani. Bilmiyorum ki, şu anda bir şeyim yok. Daha sıcak ya. Hissetmiyorum şu anda bir şey. Sol kaval kemiğim biraz ağrıyor.
Buna mı geldi, üste mi geldi?
Bilmiyorum ki abi. Yani kötü çarptım ama nasıl oldu bilmiyorum. Bir anda kırdın üstüme ya.
Benlik bir durum yok değil mi? Siz duramadınız.
Yo yo, siyah araç üstüme kırınca çarptım mecbur. O bana çarptı, ben de size çarptım. O bu tarafa kırınca o araç.
Sollamak için manevra yaptım ama göremedim.
Vallahi o kadar da pat patla geliyordum, bir şey diyemiyorum.
Vallahi arkadaşım şey yapalım, bir hastaneye hastaneye gidelim mi?
Yo yo ya, bir şeyim olsa.
Ben de motor kullanıyorum. Son derece saygılıyım ama göremedim.
Yo yo, eyvallah.
Kusuruma bakma lütfen.
Olsun, olur. Eyvallah şefim, görüşürüz.
Sağ olun.
Hocam şu anda iyiyim, bir şey hissetmiyorum.
Ben bir telefon alıp geliyorum.
Evet, videodan da gördüğünüz üzere talihsiz bir kaza gerçekleşti. Kaza sonrasında ekipmanın önemi bir kez daha ortaya çıkıyor. Yeni almış olduğum Sidi Adventure iki botlarım. Gördüğünüz gibi bacaklarımı, kaval kemiğimi, ayağımı, ayak bileğimi çok iyi korudu. Özellikle sağ ayak motosiklet ve asfalt arasında kalıp sürüklenirken motor koruma demiri de sol kaval kemiğime çarptı. Motosiklet botunun kaval kemiği koruması orayı korudu. Yani çok iyi korudu ama o emdiği darbenin bana ufacık bir yansıtması bile benim kaval kemiğimde bir çatlağa sebep oldu. Bu da yani bot olmasa veya bot, motosiklet botu, koruyucu bir bot olmasa demek ki çubuk kraker gibi bizim kaval kemiğimizi kıracaktı bu arkadaş demek.
O nedenle sizlerden de ricam, isteğim, talebim, motosiklet kullanırken lütfen tam teçhizat kullanın. Pantolonun dizi yırtıldı ve yani o dizliğin altındaki, dizin altındaki koruma çok iyi iş çıkardı. Yoksa sağ dizim, diz kapağım muhtemelen ciddi bir yara alacaktı. Bunun haricinde herhangi bir problem yaşamadım. Yani dirseğimi yere vurdum ama montun dirsekliği burada beni korudu. Ancak muhtemelen o darbeye bağlı yaşanan bir problem içeride kasta ya da tendonda bir probleme sebep oldu. Şimdi onu göstermeye gidiyorum. Galiba bir M R falan çektirirler diye düşünüyorum sorunu görmek için net olarak. Dün Boxer garaja gidip Shadowfax'i gördüm. Yani motorun bütün plastik aksamı kırık arkadaşlar ve üzerindeki ekipmanın çoğu Touratech olduğu için motorun faturası da tabii yükseliyor. Süspansiyonda falan herhangi bir problem yok. Ona baktım yani şasede vesaire bir problem yok ama B M W'nin parçaları çoğunlukla Euro cinsinden satıldığı için günlük kurdan. O yüzden böyle yüksek bir, yani bizler için, Türkiye'de yaşayanlar için yüksek bir tamir bedeli ortaya çıktı. Ben de motorsuz kalmak istemiyorum ama şimdi önümüzdeki perşembe günü de bir burun ameliyatı geçireceğim. Şu anda farkındaysanız sesim biraz genizden geliyor, burnum kapalı olduğu için. Burnumdan nefes alamıyorum artık. Ee, bu kazayla alakalı bir ameliyat değil yani. Benim senelerdir ertelediğim bir operasyondu. Bu operasyon sonucunda da benim tahminim, yani hocanın öngörüsü dört ay ama ben herhalde bir ay falan diyorum. Motora binemeyeceğimi düşünüyorum. Gidip bu trafik polislerinin kullandığı çene açılır kasklardan alacağım. Çünkü burnuma bir şeyin temas etmemesi gerekiyormuş birkaç ay. Aşağı doğru bastırmaması gerekiyormuş. Ben o çene açılır kasklardan bir tane alıp o şekilde motor kullanacağımı düşünüyorum. Hangi motoru kullanacaksın diyorsanız eğer de, tabii motorsuz kalmadım. Shadowfax'i de çok sevdiğim için F sekiz yüz G S'in sürüş hissiyatı ve performansı beni etkilediği için tekrar bir F sekiz yüz G S satın alma niyetine giriştim. Ve bir aksilik olmazsa şu anda cumartesi günü ben dün motosikleti gidip gördüm. Kaporasını yatırdım. Motoru ilandan kaldırttım.
Hemen benim mahallemde gene Gölbaşı'nda güzel bir B M W F sekiz yüz G S satın aldık diyebiliriz zannediyorum artık. Hani kaza nasıl oldu, işte ekipman seni korudu mu, sen iyi misin gibi pek çok soru gelmişti. Şimdi tek tek YouTube'da ve Instagram'da bunları cevaplayamıyorum. Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben beni bu kadar çok sevdiğinizi, saydığınızı bilmiyordum arkadaşlar. Yani hani ben oraya bu pazar günü video gelmeyecek, çünkü böyle böyle bir kaza geçirdim, kusura bakmayın falan yazdım. Gerçekten mesajla, arayarak tanıyan arkadaşlar, durumun altına yazarak falan bir sürü kardeşim, bir sürü arkadaşım, bir sürü şefim geçmiş olsun temennilerini ilettiler. İşte Ankara'da oturmayıp Ankara'da eşi, dostu, kardeşi olanlar işte abi bir telefonuna bakar, haber ver, nereden nereye gitmek istiyorsan götürürüz, getiririz vesaire şeklinde sağ olsunlar yardım teklifinde bulundular. Daha önce videolarda söylemiştim, böyle bir tane Toyota Corolla Hatchback bir iki Turbo Flame X-Pack bir araç almıştık iki bin yirmi yılının Ağustos ayında. O zaman iyi ki almışız. Bu araba o zaman iki yüz otuz bin lira falandı galiba. Şu anda yarım milyon T L'yi geçmiş. Muhtemelen ocağın birinde de altı yüz bin T L'yi falan geçer diye düşünüyorum bu zıplayan kur sebebiyle. Videonun çekildiği tarih şu anda on sekiz Aralık iki bin yirmi bir sabah saat sekiz yirmi üç. Malum günlerden geçiyoruz. Yani dolar veya euro kurunun günlük neredeyse bir T L arttığı günlerden geçiyoruz. Herkes için en iyisini diliyorum arkadaşlar. Videoyu şimdilik yani burada kapatıyorum. Bu bir bilgilendirme videosu. Hani kimseye bir faydası olmayan ama merak eden arkadaşlar için en azından bir cevap olabilir diye düşündüm. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Şimdilik benden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.